Şahin abi gün Bedir. Bedir Savaşı'nın birinci evresinde Müslümanlar aslında kaybetmek üzereydi. Ardından kim geldi? Peygamber Zişan geldi. Ne yaptı? Eline bir avuç toprak aldı. Ve toprağı şöyle fırlatınca koca bir toz bulutu haline geldi. O esnada kafirler toz bulutunun içinde kaldı. Müslümanlar birden saldırdı, atağa geçti ve 70 kafiri öldürüp Bedir'i biz kazandık. Doğru mu? Bedir bittikten sonra Müslümanlar bir köşede oturdular. Ben şu kılıcı şöyle vurmasaydım o adamı öldüremezdik. Tam o esnada Peygamber Efendimiz Aleyhisselam o toprağı atmasaydı biz bu savaşı kaybederdik. Ya şurada da şu sahabe yetişmeseydi biz bu işi alamazdık dediler. Enfal suresi 17. ayetinde. Onları siz öldürmediniz. Lakin Allah öldürdü. Atarken de sen atmadın, lakin Allah attı. Bak Allah Azze ve Celle'nin en muhabbet ettiği kulu Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın elinden toprak atılmasıyla bir savaşın kazanılmasında bile perdenin altını kaldırdığında Allah'ı bilmek zorundasın. Biz tam burada aldanıyoruz Şahin abi. Biz iktiran eden, beraber gelen şeylerde illet olarak, yani asıl sebep olarak Allah Azze ve Celle'yi bilemiyoruz. Ondan sonra ne diyoruz? Babam olmasaydı bugün buralarda olamazdım diyoruz. Kim bildi esas illeti? Kim bildi? Babası bildi. Neden? Sevdiği parayla babası yan yana iktiran ettiği için. Adam hanımını memnun etmek için Rabbini tanıma zahmetine girmiyor. Neden? Ya o hanımı memnun edemeyince huzurum kaçırıyor. Huzuru kimden biliyor? Hanımdan biliyor. Hanımı memnun etmek için Rabbini tanımaya fırsat bulamadığından dolayı huzurun esas illeti olarak Rabbini değil hanımını bilmiş. Ne oluyor? Abi ben kendimi çocuklarıma adadım diyor. Bak kişinin önceliği neyse dünyada yaşama sebebi budur. Kişiliğin önceliği Allah Azze ve Celle ise sen onu tanıyıp onu tanıdıktan sonra da mucibince tatbik etmek zorundasın. Ama bir adam ya işler çok yoğun diye namazı bırakıyorsa bu adamın önceliği belli yani, bunu çok tartışmaya gerek yok. Bir adam rızkı Allah'tan bilmiyorsa, rızık müşterilerle iktiran ettiği için müşterilerden biliyorsa bir gün Allah'ın ona nasip ettiği bir kafesini rahatça alkollü kafeye de çevirebilir. Yetmiyor bu rızık canım. Arabamın daha üstü lazım der. İfade edebiliyor muyum Şahin abi? Neden? Bunlar iktiran geldiğinden, beraber geldiğinden dolayı illeti, yani asıl sebebi onlar da karıştırıyor. Bizler de günlük hayatta çoğu zaman karıştırıyoruz. Bazen tıp fakültesi okuyan bir çocuğa bakıyorum. Haşa estağfurullah diyorum ki ya senin hayatını, yaşamını senin hocan mı verdi? Çünkü tamamen öyle tatbik ediyor hayatını. Bizler karıştırıyoruz. Bazıları oluyor Allah hediye diye bir çocuk veriyor. Kendisini çocuğuna adadığından dolayı Allah'la ilgili bütün buluşmalarını ihmal ediyor. Ya kendini çocuğa adadığında ne yaptın? Çocuğun biri Farabi, öteki de Gazali mi oldu sanki? Yok. Gene aynı şekilde kaderince devam etti işler. Bizler buralarda ciddi manada aldanıyoruz. Neden? İllet olarak, yani asıl sebep olarak biz Allah Azze ve Celle'yi bir türlü bilemiyoruz. Ağacın dalları eliyle portakal veren Allah, babamızın, anamızın, eşimizin, dostumun eliyle de nimetleri veriyor. Ama burada sorulması gereken bir soru var. Asıl veren kim? Allah Azze ve Celle demek zorundayız neden?